Evet arkadaşlar merhaba. on beş Temmuz iki bin yirmi bir. Ee, burada e, Perşembe günü Leicester'dayız. İngiltere Birleşik Krallık gündüz yabancı yarış programında gündüz kısmındayız. Akşam kısmında da Saratoga var arkadaşlar. Onunla ilgili de videoyu izleyebilirsiniz. Evet, e, Leicester'da bugün e, normalde e, sekiz koşuluk program var ama biz yedi e, koşu olarak alıyoruz. İki, onların ikinci koşusu bizim birinci koşumuz oluyor. Evet, e, baktığımız zaman birinci koşuyla yedili plase ayağını başlatalım. on beş ellide satış koşusu şartlı üç yaşlı İngilizler e, bin dört yüz metre çim piste çıkacaklar. Şimdi burada tabii e, böyle büyük ikramiyeli bir koşu bugün yok arkadaşlar. Ama e, sözleşmeli oldukları tabii ki at sahiplerinde ve e, tabii ki antrenör gruplarının normal klasik e, gündem koşuları bunlar. Regüler, regüler çıktıkları koşulardan e, tabii ki üst düzey jokerler de var burada. Hem e, aprantiler de gözüküyor. Evet, e, birinci koşu e, tam yedi tane safkan var ve burada <clears throat> çok güvendiğimiz bir at var. O da dört numaralı M J yirmi üç Thor Hammer Hansen'le. E, tam mesafesinde bu safkan. E, burada eksi beş kilogramı da almış. Normalde altmış iki buçuk kilogram koşacakken bu apranti, tecrübeli apranti Thor Hammer Hansen e, dört numara ve bunun yanında da bir numaralı Mary Secret Oisin Murphy ile e, bin dört yüz metrede altmış üç kilogram öyle çok da fazla büyük bir etki e, sağlamayacaktır. E, burada iki tane at yeterli diyoruz. Dileyenler ekürleri de ilave edebilir ama çok olur yani yedili plase için. dört ve bir diyoruz buraya. Evet, ikinci koşuyla altılı ganyan başlıyor. Zor bir altılı ganyan günü açıkçası söylemek gerekirse. Sol gösterip sağ veya sağ gösterip sol mu derler. Hani öyle bir e, şekilde sürpriz veya e, sürpriz derken normal e, bitebilecek veya normal derken sürpriz ile karşılaşabileceğimiz karışık bir program var. E, ikinci koşu altılı ganyan ilk ayağı handikap. üç yukarı İngilizler bin altı yüz elli metre. Tüm koşular çimde. Şimdi bu beş tane safkan içerisinde gönül isterdi ki bir tane hani tek verelim de kuponu rahatlatalım en azından. Hani olmaz mı olur. Şimdi burada e, dört numaralı Marsabit e, normal şartlar altında hani kazanmış bu ama yine geliri var. Oisin Murphy ile. beş numaralı en az onun kadar Dartington, Martin Davir'le arkadaşlar geliri var. Ve iki numaralı Mars Landing en az ikisi kadar onun da geliri var. Yani bu üç tane atı iki, dört, beşi ayırmak birbirinden mümkün değil. Ee, o yüzden tabii ki handikap puanına baktığınız zaman ya biz beşi neden yazıyoruz diyorsunuz ama değil işte o. Ee, burada üç yüz on beş günlük bir koşu görmediği bir tarih var. Ee, İngiltere'de çok gördük biz bunları böyle bir yıl, iki yıl, bir buçuk yıl ya da işte sekiz dokuz ay koşmayan atlar tutuyorlar, geliyorlar böyle uzak ara yapıyorlar, kenter yapıyorlar. Biz de izliyoruz böyle nasıl yapıyor diye.
E, burayı dört beş iki geçiyoruz arkadaşlar. Ama dileyenler dediğim gibi e, dördün şansı daha fazla. Oisin Murphy'nin bindiği Marsabit'in şansı diğerlerine göre daha fazla. Evet, ikinci ayağa geçtik. Üçüncü koşudayız. E, burada Leicester'da e, arkadaşlar şartlı üç ve yukarı İngilizler iki bin metre çim piste çıkacaklar. on tane safkan start oluyor. beşini biz veriyoruz. on numaralı Jasmine Joy Daniel Mascott'la ilk atımız. altı numaralı Diavolo David Egan'la ikinci atımız. üç numaralı Welsh Wayne Jen Elliott'la sürpriz konumunda ama bu bayan e, böyle koştuğu zaman kesinlikle boş bir ata binmiyor. Hazır bir ata biniyor. Hani onu söyleyeyim. E, asla ihmale gelmez arkadaşlar. üç numara mutlak e, kuponlarda olması gereken bir safkan. yedi numaralı Marching Army Godolphin'in yine Oisin Murphy biniyor. Ve dokuz numaralı Tall Order arkadaşlar William Buick'le. E, baktığımız zaman beş tane at e, buraya e, yeterli gözüküyor arkadaşlar. E, on, altı, üç, yedi ve dokuz şeklinde geçiyoruz burayı. Evet arkadaşlar, dördüncü koşudayız. Şimdi altılı ganyanında üçüncü ayağı Leicester'da. Şartlı üç yukarı İngilizler iki bin metre çim başlığımız var. Yine zor bir koşu. Tam beş tane ata burada yer verdik bu on at içerisinde. Evet, burada yalnız iki tane at çok ön planda. Bunlardan yedi numaralı Mahrajan Jim Crowley ile ve on numaralı Ocean Whip William Buick ile. Normal şartlar altında bu iki tane safkanın dışına zor çıkar. altı numaralı Forza Orta Kevin Stott'la. Ee, arkadaşlar burada herhangi bir yani iki, iki kere ikinciliği var ama böyle çok da üst bir grupta değil. Forza Orta. Bir numara Agent Sanois, e, özür dilerim. Bir numara Civilian Andrea Atzeni ile ağır kilo olmasına rağmen e, kaliteli bir safkan. üç yüz doksan dört gün ara var. Günün sürprizini oluşturabilir diye düşündük bunu. E, evet. Ve iki numaralı e, Agent Sanois. E, bu da Adam Kirby ile. E, o da otuz sekiz günlük bir arası var. E, her ne kadar ağır kilo gibi olsa da arkadaşlar burada arada toplamda e, yaklaşık yedi kiloluk bir fark görüyoruz. Evet, burada e, yedi ve onu ayrı tutuyoruz. Yani küçük kuponlarda yedi ve on normalde yeterli gibi gözüküyor. altı, bir ve iki de akabinde e, devamını geniş kuponlarda yazabilirsiniz. Yani yedi, on, altı, bir ve iki şeklinde tam beş tane atla buraya geçiyoruz. Evet, beşinci koşudayız şimdi. Şimdi beşinci koşu, e, bu da bu üç yaşlı İngilizlerin e, fix üç yaşlı bin dört yüz metre çim pistte e, çıktığı koşu. Genelde üç yaşlılarda arkadaşlar e, hani tutturabiliyoruz, burada bir tekimiz var. E, Baktığımız zaman iki numaralı Sunset Salute Oisin Murphy ile e, tek gözüküyor. Yani bizim e, gördüğümüz kadarıyla Oisin Murphy bu yarışı kolay kolay bırakmayacaktır. E, tabii eğer bu safkan hani e, düşerse baktığımız zaman birçok at devreye girebilir. Ama e, şu üç tane e, koşusuyla ki on dokuz gün arada var burada. E, Sunset e, Salute e, burada e, koşuyu kazanacak durumda gözüküyor bizim bankomuzda. Evet arkadaşlar, beşinci koşudan şimdi altıncı koşuya geçiyoruz. iki numarayı banko verdik. Günün tek bankosu o. Ee, burada altıncı koşuda tabela ayağındayız. Şartlı üç ve yukarı İngilizler bin iki yüz metre çim piste çıkacaklar. Tam on sekiz tane safkan var. Ee, yani şöyle söyleyeyim, e, bu altılı gerçekten normalde iyi vermesi lazım. Böyle karışık bir e, koşu grubu var. Allah hayıra çıkarsın. Evet. İlk atımız on sekiz numaralı Royal Guard diyoruz. Tam beş tane safkan'a indirebildik ki burada yaklaşık on on iki tane safkan yazılması lazım normal şartlarda. Evet, Royal Guard, Paul Hanagan'la ilk atımız. sekiz numaralı Miracle Garden diyoruz akabinde P G McDonald'la. beş numaralı Eastern Star diyoruz William Buick'le. iki numaralı Agilette. Acilette, e, evet. Hector Crouch'la ve on numaralı Viv Faf diyoruz Tyler Hurt'le. Şimdi tabii burada on sekiz, sekiz, beş, iki, on verdik ama burada bakın e, mesela Mo Henry, Oisin Murphy'yle dokuz, e, evet, Puffin Island, Old Strokes Havana, yani on yedi, on altı. E, her ne kadar iki yüz otuz üç gün olsa da e, Bamalama e, ve e, tabii ki Willingly, e, Final Deal. Bu atların hepsi normalde gelirleri var arkadaşlar. Ve ner-, burada bir yirmi otuz ganyan böyle girdiği zaman altılı tabii bir, yani hemen bir üç bin beş bin liralık konuma geliverir. E, bakın sizler de A G F oranlarına göre de bakın ama e, öncelikle on sekiz, sekiz, beş, iki, on biz diyoruz. Bunun haricinde de bu bahsetmiş olduğumuz, zikrettiğimiz bu safkanları da e, videomuzda tekrar dinleyerekten e, mukayese edersiniz. Onları da olmazsa geniş kuponlarda yazabilirsiniz arkadaşlar. Evet, şimdi yedinci koşudayız. on sekiz elli beşte son koşu yani. Handikap dört ve yukarı İngilizler iki bin dört yüz metre uzun metrajlı bir koşuya çıkacaklar. Evet, burada e, on atın dördünü vereceğiz. iki numaralı Soramont Stefano Cerci ile eksi beş kilogramla burada katılıyor.
Ee, evet, Soramont bu Alman karışım bir e, safkan. İlk atımız arkadaşlar. Ee, Stefano Cherchi de böyle bu tip safkanları getirir. Dikkat. Bir numaralı Silent Partner Hector Crouch'la, altı numaralı Savitar Conor Mortag'la, bu da eksi üç kilogramla koşuyor. Apranti indirimi almış. Ve son olarak da dokuz numaralı Team Lucky diyoruz William Buick'le. Buraya baktığımız zaman iki, bir, altı ve dokuz şeklinde geçiyoruz. Ee, tabii burada e, Sir John Ford var. E, Oisin Murphy ile. E, bilemiyoruz yani burada nasıl bir performans gösterir bu İrlanda safkan. E, yazılabilirse de yazılır. Geniş, bayağı bir geniş kupon olacak o zaman. iki, bir, altı, dokuz ve e, üçü de ilave edebilirsiniz arkadaşlar. Evet, zor bir e, yarış günü. Dediğim gibi ya da A G F oranları birinciler gelecek buraya. E, burada ve e, tabii ki beklediğimizin altında bir e, ikramiye veya beklediğimizin çok üstünde bir ikramiye de olabilir. E, arkadaşlar tüm bu şablonlara marksportahmin nokta com'dan ulaşabiliyorsunuz. E, burada yurt dışı, yurt dışı at yarışlarına ilgili şablonumuz hep var. E, Leicester'la ilgili söyleyeceklerimiz burada sona eriyor arkadaşlar. Tüm katılım olan arkadaşlara, yapan arkadaşlara ve kupon yapan arkadaşlara başarılar diliyoruz. Saratoga videomuzda daha sonra izleyebilirsiniz. Hoşça kalın.